The island.
Agalar SA Call of Duty 5 World at War'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
A maze of trenches and artillery positions. I think this whole
Acaba ne olacak?
dug in deep, and we have to get our hands dirty. Flamethrowers.
Flamethrowers mı?
We'll burn them out.
Flamethrowers mı? Flamethrowers ne demek lan?
Our tanks are getting hammered by mortar fire!
Ateş bombası.
We need to clear these trenches and knock out each mortar pit.
Ateş bomba.
Get ready with that flamethrower.
Ateş fırlatma. Birinci Marine.
Incoming!
Ateş püskürücü.
Throw some smoke for cover, or it'll rip us to shreds.
Smoke'u yanlış atmış olabilirim. Tam doğru atmışım.
Go! Go! All right, let's keep on them. This way. Open up!
Bitti bu hemen. Buradan çıkılmıyor mu? Yok. Bu ne ya? Nereden dolanacağız?
One down, move on!
Kim sıkıyor lan bana? Ya sen mi sıkıyorsun?
Japanese infantry! Pulaski! Stay sharp! Follow me!
Çok çabuk ısınıyor ya.
Take cover, grenade!
Kim ne attı la bana?
They're closing in! Get up there! Take the high ground!
Yakın dedi.
One more pit to clear.
Yaktım.
We got snipers in the trees! Take cover! Behind the barrel! Get down!
Nasıl yaktım ama?
Getting close! Look out! Enemies on the ridge!
Yakıyorum yakıyorum. Ya pek fazla güçlü değil aslında bu silah ya. Yani yakıyor da yani dibine kadar girmek zorundayım baksana. O nereden geldi? Adam bana banzai tıkır yaptı. Nereden geldi o? Aa, buradan geldi. Şerefsiz yine yaptı aynısını da. Bu sefer yemez. Kabul mü buradan? Ya buradan gidiş yokmuş. Var mı lan? Yok. Ya o zaman. Kaç. Kaç. Kaç lan. Oğlum kaç. Dur bekle bekle. Mermi? Nasıl ölmüyorsun ya? Benim mermi gitmiyor mu? Asker benim önüme niye atlıyorsun? Ne oldu? Yanın bakalım. Hı? Bir şey var mı burada? Yok. Podolski kaçalım. Podolski. Kaçı kaçı. Aa, yaktım sizi. Dur soğumasını bekle. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Abi bir dakika dur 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 sıkma. Lan geçsene şuradan. İş ne vurdu lan?
We're almost done here.
Adamın kafası uçtu bildiğin yani. Lan banzai atıyor lan. Ana banzai atıyor lan. Ayağa kalkma. Tamam mı? Kanka bir zahmet arkama da bakın ya. Bir zahmet arkama da bakın ya. Delireceğim ya. Bir de buradan başlıyorum.
Sektir. Hayır, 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 hayır. Geber. Buraya onca bomba attım. Hiçbiri tutmadım ya. Oğlum sen hala bomba attım dibine, nasıl ölmedin ya?
Mortar pit dead ahead. Move! We're almost done here.
Adamın dibine bomba attım, ölmedi.
Outstanding!
Sir, mortar pits have been neutralized. Tanks are now en route to the point.
Bu çok uzakta kalıyor, gidemiyorum ki.
Radio command. Tell them we've cleared the mortar pit. Good work, Marines.
Buraya patlatamadım ama. Mutlak da buraya patlatamadım. Ne oldu anlamadım, oraya patlatamadım ben.
Getting this far has been tougher than any of us could ever have imagined.
Bakalım çıkarma yapacağız yine. Yine çıkarmaya gidiyoruz anasını satayım.
Taking the airfield and the mortar pits showed us that the enemy for every last inch of this rock.
Bir kere de başka bir şey olsun be. Airfield Capture. Ha, Airfield'ı mı alacağız?
They're making their last stand in the jungles and caves that surround the heavy guns.
Yoksa Airfield aldık. Başka bir yere mi?
We take them, and we take
Pelunu, the point Pelunu diyor ya. Pelelua pardon. Pelelua.
The 200 millimeter on the point still has White Beach targeted.
Relentless.
We all saw firsthand what that means when we hit shore. Any attempt to bring in reinforcements just leads to the same outcome.
A fucking bloodbath.
Yeah, well, Major Gordon suspended any further landings until the guns are knocked out.
Farklı bir şey göremedik ya. Hadi be.
Now listen. Tojo's got network of tunnels and caves running through the whole damn rock.
Kesin şu tank, en öndeki tank ya da ortadaki tank patlayacak. Ama genellikle en öndeki tank patlıyor ama.
Trying to flush them out with the dogs, but we all know how stubborn these bastards are. Be prepared for close quarter fighting. They'll come at us from all sides. Watch each other's backs. Don't get caught out. Incoming! Find some cover!
Evet. Hangisi patladı? Hepimiz patladık.
Get to cover now!
Bu tanklar patladı galiba. Yo, ikisi tam ön öndeki patlamış. Her zaman gibi belirli. Her oyunun belirli bir kuralı. Ön öndeki tank patlar. Ve oyun başlar.
We need to move up and knock them out.
Gerekeni yapacağız o zaman, hadi. Lan dur lan. Oğlum siz bizden. Bomba bir tane mi atıldı? İki tane mi atıldı? Bomba nereye düştü de ben bombadan uzaklaşamadım bir.
Japanese infantry! Get behind that fallen tree!
We need to move up and knock them out.
Bizdenmiş lan o. Gitme, tuzağa takılacağım. Keşke ben sıksaymışım bak ona.
Move along the riverbank. Flank them.
Reload, reload, reload. Dur, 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 dur. Blok yapıp duruyorsun. Vallahi var ya bak vururum, seni de vururum arada. Mermiyi de ne ara değiştirdik lan biz. Rambo gibi hissediyorum kendimi. Rambo. Kendimi Rambo gibi hissediyorum şu anda. Reload atalım. Hadi. Abi çok iyi değil mi ya? Kendimi Rambo gibi hissediyorum. Böyle tarayınca ta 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 ta. Burada bir şey var mı? Yok. Bir şeyler aldık ama neyse. Şarjör değiştirelim. Uçak savar değil mi lan bu? Abi dur. Uçak savara geçmeye çalışacağım. Ya sen bizden misin? Ya sen bizden misin? Bekle. Bomba attı. Bizden o. Ona mermi gelmeden önce mi öldü? Bana mı öyle geldi? Ben mi vurdum yoksa başkası mı vurdu? Tamam tamam bırak. Şarjör yapıyorum. Şarjör yapıyorum ya. Şarjör değiştiriyorum.
They got that damn artillery position.
Ölmedi o. Kaç saat aradım ölmedi. Buraya patlat. Ananı. Buraya patlatamadım abi. Hı, şimdi oldu. Nerede diğer anti tank?
Yine banzai atmaya çalıştı banzai. En iyi banzai mi? Ben unuttum.
Man down!
Ben unuttum. Tam ikinci yer tanki neyse her bokumsa onu da şey yaptık. Gidelim. Ne diyor? Follow your squad.
So far, so good, Marines. Move along the gully. Watch the trees! Keep it tight.
Ağaçlara dikkat edin. Ağaçları çekmeyin. Ne oluyor lan?
Heads down! Our tank should be able to provide the hill.
Ben niye soldan hepsi soldan gidiyor lan?
It'll be up to us to clear the cave.
O kadar da belli etmeyin.
Stay in cover till they finish their run.
Adam nerede? Burada adam var.
Fire! Stay behind the tank!
Hay. Şu bombalardan bıktım artık ya. Harbiden bıktım. Cidden bıktım ya. Bu bombalardan cidden bıktım.
It'll be up to us to clear the cave. Stay in cover till they finish their run. The tank should be able to provide us some cover as we close in around the hill.
Lan sallanma artık, adam vuramıyorum. O oradan tekerle sıkıyor, ben buradan tekerle sıkıyorum. Senin bomba diye ben. Reload atacağım, bekleyin. Asker bekle. Reload atıyorum.
Move with it! Go now! Now! Stay with the tank. Use it for cover. Watch the fire. Stay behind the tank.
Hadi. Git artık. Mağaralara kadar geldik. Mağaralar çok sıkıntılı yerler.
We need cover now!
Mağaralar çok sıkıntılı yer. Onların en sevdiği yer oralar. Ha bizden mi şu an? Ha, mağaraya giriyorum. Hayır. Hayır. Dibine kadar geldik, ölmemeli.
Japanese infantry!
Lan.
Payback!
Böyle öldü adam.
This is it! Clear out those caves!
Saldır. Saldır. Asker saldır. Biz de askeriz ama. Private'ız ama.
Dur. Dur, şarjör değiştiriyorum. Tamam, şimdi devam edebiliriz.
Find some cover! Fast!
Buradan değil mi? Buradan devam ediyorum. İş, double yediler. Ben sana yanmadım lan. Adam ne bağırdı lan? Açılın lan. Az kaldı. Büyük top atışlarına geldik galiba. Büyük top atışlarına ya. Private önüme geçme. Dur, charger. Temizledik temizledik. Tamam. Burası kaldı. Tamam. Buradan artık denizden adamları yürütebiliriz. Artık denizden adamları yürütebiliriz.
Call it in. Damn it.
How many Marines did we lose taking this rock?
Already too many.
Relay the message to Major Gordon. The artillery on the point has been knocked out.
Evet. Agalar bir bölümü daha sona geldik. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.